Bursa Ulu Camii'nin minberi, hem sanatsal bir şaheser hem de tarihi bir anıttır. İşte bu muhteşem minberin detayları. Minberin yapım tekniği ve sanatsal işçilik. Minber, sert ceviz ağacından yapılmıştır ve hiç çivi veya yapıştırıcı malzeme kullanılmadan geometrik parçalar birbirine geçirilerek oluşturulmuştur. Kündekli tekniği, birbirine geçme küçük parçalar kullanılarak yapılan minber, Selçuklu üslubundan Osmanlı üslubuna geçiş döneminin bir şaheseridir. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde, minberin çiçek resimleriyle yazılarını, cihan ressamları toplansa yapamazlar, örneği yoktur şeklinde övgü aldığını belirtir. Minberin yapılış tarihi ve yaptıranı. Minber, Hacı Muhammed bin Abdülaziz bin İbnü'd-Dedevi tarafından yapılmıştır. Minberin taç kapısında Osmanlıca olarak, Yıldırım Beyazıt Han tarafından Hicri sekiz yüz dört, Miladi bin dört yüz iki yılında yaptırılmıştır, ibaresi yer alır. Bu hicri tarih, caminin miladi olarak bin üç yüz doksan dokuz yılında yapıldığını gösterir. Sembole edilen unsurlar. Minberin doğu yüzünde güneş sistemi, batı yüzünde Samanyolu galaksisi tasvir edilmiştir. Minberin üzerindeki altın yaldızla işlenmiş ayetler ve semboller, caminin kutsallığını yansıtır. Gezegenlerin kabartma formlarla işlendiği alan. Minberin doğu cephesinde, güneş sisteminin kabartma formlarla işlendiği bir alan bulunur. Gezegenlerin büyüklükleri ve güneşe olan uzaklıkları mükemmel şekilde tasvir edilmiştir. Bu minber, Bursa Ulu Camii'nin ziyaretçilerini büyüler ve sanatın ve tarihin derinliklerine götürür. Videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.